Merhaba, bu videoda Web iki sıfır araçlarından biri olan Popplet'ı inceleyeceğiz. Popplet, kullanıcıların site aracılığıyla düşüncelerini görselleştirmelerini, paylaşmalarını ve sunmalarını sağlayan çevrim içi bir zihin haritalama uygulamasıdır. Popplet sayfasına erişmek için tarayıcınızın adres çubuğuna popplet nokta com yazarak direkt erişebilirsiniz. Anlatıma geçmeden önce farklı üyelik tiplerinden kısaca bahsetmek istiyorum. Free kullanımda birçok işlem yapabilirsiniz. Aynı zamanda limitsiz zihin haritaları oluşturmak için solo kullanıma da geçebilirsiniz. Okul veya grup çalışması için de iletişime geçip fiyatlandırma için teklif alabilirsiniz. Kullanımı ile ilgili aklınıza takılan bir şey olursa support bölümünden sık sorulan sorular başlığı altında listelenen sorulara bakabilirsiniz. Eğer aradığınız şeyi burada bulamazsanız alttaki kısımda Contact us by email ile iletişime geçebilirsiniz. Şimdi giriş yapıp uygulamanın arayüzüne bakıyoruz. Eğer yeni bir üyelik açacaksanız sign up deyip burada bilgilerinizi doldurup üyeliğinizi açabilirsiniz ya da login kısmına gelip Google hesabınıza direkt giriş yapabilirsiniz. Okulumuzun mail sistemi Google'ın altyapısını kullandığı için okul maili ile de direkt giriş yapabilirsiniz. Şimdi giriş yapıyorum. Giriş yaptıktan sonra bizi böyle bir ekran karşılıyor. My Popplets bölümünde yapmış olduğumuz zihin haritaları listelenmektedir. Share with me kısmında ise bizimle paylaşılan zihin haritaları bulunmaktadır. Public Popplet ise son yüklenen Popplet'lar ve yaygın popüler olan Popplet'lar listelenmektedir. Burada birçok Popplet örneği bulunmaktadır. Featured Popplet ise öne çıkan Popplet'ları göstermektedir. Şimdi bir tanesini sizin için açıyorum. Burada farenizle yaklaşıp Popplet'ların içeriğine bakabilirsiniz. Zoom kısmıyla tekrar yaklaşıp ana görünüme dönmek için View All deyip kendi sayfanıza dönmek için de Home kısmına tıklayabilirsiniz. Şimdi yeni bir Popplet oluşturuyoruz. Başlığıma giriyorum. Ve bir renk seçiyorum kendime. Create a Popplet deyip başlıyoruz. Create dedikten sonra bu bölümden arka plan rengini tekrardan düzenleyebilirsiniz. Buradan Make New Popplet diyerek başlıyoruz. Aynı zamanda ekranın herhangi birine çift tıklayarak da yeni bir Popplet açabilirsiniz. Bu Popplet'i kapatmak için sağ üst köşesindeki çarpıya basmanız yeterlidir. Başlığımızı girip ilerliyoruz.
Yaptığımız içerik seçiliyken buradan içeriğimizi kopyalayıp aynı yerden kesip yapıştırabiliriz. Ve burada görünen ismi Hide Name kısmıyla kapatabiliriz. İçeriğimizin çıktısını almak veya P D F olarak kaydetmek için de bu bölümden Export Print P D F kısmına geliyoruz. Buradan direkt yazdırabilirsiniz de veya P D F olarak da kendi bilgisayarınıza kaydedebilirsiniz. Sol alt köşedeki bölümden eklediğimiz paplinin kenar rengini tekrardan değiştirebilirsiniz. A harfine tıklayarak yazımızın boyutunu küçük, orta ve büyük olarak düzenleyebilirsiniz. Yazımızı ortalayabilir, sola veya sağa yaslayabilirsiniz. Yazımızın köşelerindeki üçgenlerle yeniden boyutlandırabilirsiniz. Papliğimizi taşımak için kenar çizgisini tutup sürüklememiz yeterlidir. Şimdi yeni bir papliği açıp ilerliyoruz. Dört bir tarafındaki noktaların herhangi birini çekip yeni bir papli açabilirsiniz. Burada şekil çizmek için kalem işaretine tıklıyoruz. Rengimizi seçip şeklimizi çiziyoruz. Undo kısmıyla yaptığımız çizimi adım adım geri alabilirsiniz. Ya da çizimi komple temizleyebilirsiniz veya çizim kısmını remove ile komple kapatabilirsiniz. Resim bölümünde resim yükleyebiliriz. Buradan herhangi bir resmin U R L'sini yükleyebilirsiniz buraya yazıp ya da YouTube butonuna tıklayıp aynı zamanda Vimeo için de geçerlidir bu. Bunların linkini kopyalayıp buraya yapıştırabilirsiniz. Buraya ikinci başlığımı ekliyorum. Başlığı ekledikten sonra tekrardan boyutlandırıyorum. Boyutlandırmama göre eklediğim resmin de yeniden boyutlandığını görüyorsunuz. Şimdi ikinci papliği ekliyorum. Bu sefer de bir YouTube linki ekleyeceğim. YouTube butonuna basıyorum. Ekrana gelen pencereye YouTube linkimi yazıp tamamlıyorum. Papliğimin köşelerinden tutup yeniden boyutlandırabilirim. Aynı zamanda komplesini taşımak için içeriden sadece bir tanesini köşesinden tutup taşımak için de sağ taraftaki çizgiden tutup sürüklemeniz yeterlidir. Buna da ikinci başlığımı ekliyorum. İkinci başlığımı ekledikten sonra yeniden boyutlandırıyorum.
View All kısmından tüm yaptığım çalışmayı uzaktan görebilirim. Share kısmından ise bana özel çalışmayı herkese açabilirim. Bir takım arkadaşı ekleyip bunun üstüne çalışabilirim. Facebook'ta veya Twitter'da paylaşabilirim veya direkt linkini kopyalayıp yönlendirebilirim. Popplet eğitimini burada sonlandırıyoruz.